Merhabalar arkadaşlar. otuz dokuzuncu iş fikrimiz yaşlı bakım merkezi açmaktır ki bu yaşlı bakım merkezlerinin bilinen diğer adı da huzur evidir. Yani bir huzur evi açmaktır. Ee, bu iş fikrimiz elbette ki uzun soluklu ve yüksek sermaye gerektiren bir iş fikridir. Bu iş fikri herkese uygundur ancak özellikle bu hizmet sektöründe çalışmış ve sermayesi yeterli olan, e, girişimci ve yatırımcılara elbette ki daha uygundur. Bunu genellikle kuran, e, girişimci ve yatırımcılar belirli oranda ortaklıklar çerçevesinde de bu işi değerlendirmektedir. E, ülkemizde yaşlı nüfus sayısı bildiğiniz üzere gün geçtikçe artıyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında rakamın yüzde on on beş düzeyinde daha da artması bekleniyor. Ve özellikle Alzheimer ile demans hastalığındaki artış nedeniyle de yaşlı bakım merkezlerine ve huzur evlerine daha fazla ihtiyaç olacağı da çok açık. Şu anda yaşlı bakım merkezlerinin kamudaki kapasitesi yüzde seksen beşin üzerinde, özelde de yüzde altmış yedi ile yüzde yetmiş arasında. Yani kapasite kullanım oranları da son derece yüksek. Dolayısıyla yeni huzur evlerine de ihtiyaç olduğun, olunduğunu belirtmek gerekiyor. Elbette ki kendi ilinizde ve ilçenizde de bu süreci net bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyoruz. Yani sizin bulunduğunuz il ve ilçedeki mevcut yaşlı bakım merkezlerinin kapasitesine ve bunların kapasitesi ne kadar düzeyde kullanılıyor, bunu mutlaka incelemenizi tavsiye ediyoruz. Yaşlı bakım merkezi hizmetini başlatabilmek için ortalama yedi yüz bin liralık sermaye ihtiyacınız var kıymetli arkadaşlar. yedi yüz bin lira sermaye ile kurulacak olan bir yaşlı bakım merkezinin ortalama kapasitesi de ellidir. Yani bu işe yedi yüz bin lirayla girecekseniz mevcuttaki kapasiteniz ortalama elli, hatta elliye ulaşmanız da bir nebze olsun zor olabilir, kırk beş civarında diyelim. E, hatta eğer e, giderlerin e, arttığı bir bölgedeyseniz, yani özellikle büyük şehirlerde bulunuyorsanız, personel bulmanın son derece zor olduğu ve yüksek maaşların ödenmesi gereken bir lokasyonda gerekli sermayeniz bu düzeyde ise kapasiteniz kırka da düşebilir. Bunu ifade edelim. Potansiyelimiz az evvel belirttiğimiz hususlar çerçevesinde son derece yüksektir. Yaşlı nüfusumuz artıyor. Kalıcı hastalıkların düzeyi artıyor. Bakıma muhtaç yaşlı nüfusumuzun düzeyi artıyor. Dolayısıyla potansiyelimiz son derece yüksek ve yıllar içerisinde bu yükseliş daha da artacaktır. Bunu net bir şekilde ifade etmiş olalım. Rekabetimiz her bölgede elbette ki değişiyor. Yani mesela bulunduğunuz bir ilçe diyelim yüz elli bin iki yüz bin nüfusu var ve hiç yaşlı bakım merkezi yok. Dolayısıyla belirli bir potansiyeli anında e, yakalamış oluyorsunuz ve rekabetiniz de yok. Neredeyse sıfır düzeyinde gerçekleşiyor. Ortalama olarak bir yaşlı bakım merkezini kurmak elli beş gün sürüyor. Daha profesyonel ve daha adımlarınızı sağlam atmak istiyorsanız altmış beş yetmiş güne kadar da gidebiliyor ki bu yaşlı bakım merkezi için gerekli bir bölge, yani gerekli bir lokasyona zaten sahipseniz, yani inşaat yapmayacaksınız.
Eğer zaten inşaat yapacaksınız ortalama bir yıla yaklaşacaktır bu kurulum süresi. Aylık gelirimiz son derece yüksek kıymetli arkadaşlar. Ortalama olarak kapasitenizin tamamını kullanırsanız yaklaşık altmış bin liralık bir gelire ulaşmış oluyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Ee, yaşlı bakım merkezlerinde her sakinin, yani her içeride hizmet alan yaşlımızın ortalama aylık bu işe ödediği tutar üç bin beş yüz ile dört bin lira arasındadır. Ve bu da size aylık olarak yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin liralık bir ciro sağlayacaktır. Bunun da yaklaşık olarak altmış bin lirası doğrudan sizin net gelirinizdir. Diğerleri elbette ki kiralarınız, faturalarınız, personel masraflarınız ve vergileriniz olarak yansıyacaktır. Peki bu işi nasıl kurarız? Arkadaşlar bu son derece mevzuatı geniş bir iş fikridir. Bu iş fikrini elbette kurarken attığınız bütün adımların mevzuata uygun olması bir zorunluluktur. Aksi takdirde yaşlı bakım merkeziniz için izin alamazsınız. Bunu ifade edelim. Şöyle bir Word dosyamızı hazırlayalım. Huzurevi olarak da nitelendirelim. Tüm adımlarınızın mevzuata uygun olması esastır. Aksi halde çalışma izni alamazsınız. Bu da yatırımlarınızın büyük oranda heba olmasına neden olur. Arkadaşlar yataklarınızın boyunun dahi mevzuata uygun olması gerekiyor. Peki bunları nereden öğreneceğim? Yani bu bilgileri nereden alacağım veya bu işi kurarken hangi mevzuata e, tabi olduğumu nereden e, bileceğim diye düşüneceksiniz muhtemelen. E, şunu da şöyle ifade edelim. Türkiye Cumhurbaşkanlığı'nın mevzuat bilgi sistemi servisi var arkadaşlar. Bunun e, linkini alıyorum ve Word dosyamıza da ekliyorum. Ana mevzuat diye yazalım. Bu işi kurmaya karar verdiniz. Evet, bu iş bana uygun. Rekabetini düzenledim. Şey inceledim. E, potansiyelini inceledim. Benim ilimde veya ilçemde bu düzeyde çok, eğer mevcutta işletmeler varsa tam kapasiteyle veya neredeyse yüzde seksen kapasiteyle çalışıyorlar veya hiç yok. E, ve piyasada da gerçekten böyle bir sıkıntı var. Kamuda da neredeyse hizmet veren herhangi bir huzurevi veya yaşlı bakım merkezi yok. Dolayısıyla önemli bir potansiyel yakaladınız girişimcilik açısından. Bunu net bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor e, kıymetli girişimci ve yatırımcılar. E, sermayenizi ayarladınız veya bir ortak buldunuz veya bir yatırımcı buldunuz veya birkaç ortak buldunuz. Yani bu yüksek karlılık sağlayan bir iş fikri olduğu için birkaç kişiyle de bunu yapabilirsiniz. Bu durumda ne yapacaksınız? Fikir hemen sizin gözünüzde canlandığı anda bu az evvel belirtmiş olduğum linkten özel huzur evleri ile huzur evleri yaşlı bakım merkezlerinin yönetmenliği mevzuatını açacaksınız arkadaşlar. iki bin sekiz yılında hazırlanmış olan bir mevzuatımızdır. Tabii böyle dönemler arasında da bunlara çeşitli düzenlemeler geliyor. Bunu da ifade ederim.
<clears throat> Bu e, mevzuatta bu işi nasıl kurabileceğiniz bütün ayrıntılarıyla birlikte yer alıyor. Hangi izinleri almanız gerekiyor? Bu izinleri alırken nereye başvurmanız gerekiyor? Bu işletmede çalışacak olan kişilerin yeterlilikleri, örneğin tabip, fizyoterapist, diyetisyen ve hemşire çalıştırmanız gerekiyor. Tabii ki bunlar yarı zamanlı olarak çalışabiliyor. Psikolog da aynı şekilde yarı zamanlı olarak çalışabiliyor. Bunların ne düzeyde çalışacağı, çalışırken hangi koşullar altında bu hizmeti vereceği, bu yaşlı bakım merkezini açarken örneğin en basitinden bir yangın merdiveninin nasıl olacağı, bunların tamamı içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Özellikle bu hizmet, yani bu tür hizmeti veren işletmelerin çok sık denetlendiğini ifade edelim ve en küçük şikayette de çok büyük problemler yaşarsınız. Bu yüzden bu mevzuata uygun hareket etmeniz gerekiyor. Ve bu işi kuracak olan kişiler örneğin ne yazıyor? En az ilköğretim ve ilkokul mezunu olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, medeni haklarını kullanma ehliyetine sahip olmak, taksirli suçlardan birinden ceza almamış olmak, sosyal hizmet kuruluşlarının herhangi birisinde kurucu iken diğer yönetmeliklere aykırı faaliyette bulunmamış olmak. Yani daha önce bu işte herhangi bir ceza almamış olmanız gerekiyor. Ee, özel hukuk tüzel kişileri açılış veya devir işlemleri için bir temsilci gösterebiliyorlar. Yani bu işi kurarken gerçek kişilerde de ilgili şartlar mevcut, yani mevcuttur. Yani bu işi herkes kurabiliyor. Eğer bir sıkıntınız yoksa veya daha önce bu işi yaparken bir ceza yemediyseniz bu iş şirketi kurabiliyorsunuz. Özel spesifik olarak bir süreç yok. Ancak bu işletmede çalışacak olanların belirli bazı e, şeyleri var. Belirli bazı e, şartları taşıması gerekiyor. Yani mesela hemşire çalıştırmanız gerekiyor örneğin. Veya yarı zamanlı olarak psikolog ve tabip çalıştırmanız gerekiyor. Bunlar da bu dosyada çok geniş bir şekilde ele alınmış. Ve <clears throat> üçüncü husus, bu iş, işletmeyi kurarken hazırlamanız gereken belgeler ve bu belgeleri nereye vermeniz. Örneğin şu belgelerin tamamına ihtiyacınız olacak ki bunlar çok zor belgeler değil arkadaşlar. Kira sözleşmesi, işte bu işletmenin kurulacağı. Bunların çoğunu muhasebecinizden alabilirsiniz ve bir mali müşavirle de çalışmak son derece kıymetli. Bunlar özellikle birçok aşamada size daha hızlı bir şekilde yardımcı olabilir. Bu süreçlerin tamamını kapsayan dediğimiz gibi bir hizmet, hizmet e, sağlamanız gerekiyor. Ve üçüncü bir hususumuz var arkadaşlar. Personelin nitelik, görev, yetki ve sorumlulukları. Bu kısım son derece önemli. Bir sosyal çalışmacı çalıştırmanız gerekiyor. Bunlar da üniversitenin sosyal hizmet alanında eğitim veren bölümlerinde en az dört yıl eğitim almış bir personeldir. Bunun gibi bütün işletmenizde çalışacak olan kişilerin eksiksiz bir şekilde bu belgeleri ve şartları taşınmış olması gerektiğini de ifade edelim. Aksi durumda işletmenizi kuramıyorsunuz. Bu belgelerin tamamına ihtiyacınız var. Bakın, bir psikolog çalıştırmanız gerekiyor. Üniversitenin psikoloji alanında en az dört yıl eğitim almış olması gerekiyor. Tabii psikoloğun tam zamanlı olarak değil, yarı zamanlı olarak da çalıştırabiliyorsunuz. Bakın bunlar ayrıntılı bir şekilde ele alınmış. Peki üçüncü bir hususumuz var arkadaşlar. Kalkınma ajansları. Ee, bu iş fikrini hayata geçirirken unutmayın. Word dosyamıza gelelim isterseniz.
Bu iş fikri bir kamu hizmetinin özel sektörle hayata geçirilmesini içeriyor. Dolayısıyla bu ne demek? Bu devletin sizi destekleyeceği anlamına geliyor. Bu tür hizmetleri verirken devletten inanılmaz destekler alabiliyorsunuz. İnşaat yaparsanız inşaat, şirket kurarsanız şirket, işletmeyi büyütmek isterseniz her türlü hibe ve kredi. Ayrıca daha işletmenin başında da örneğin sorun yaşadığınız zaman dediğimiz gibi bu kamu hizmetinin özel sektörle hayata geçirmesi için devlet tarafından çok ciddi destekler alabiliyorsunuz. Bu durumda bir yatırım destek ajansından veyahut kendiniz de şahsen başvuruda bulunarak çeşitli desteklerden faydalanabilirsiniz. Az evvel ne ifade ettik? yedi yüz bin liraya bu işi kurabilirsiniz dedik. Bu işi iki yüz elli bin lirayla kuran girişimci ve yatırımcılar var arkadaşlar. Bunlar özellikle çok iyi yatırım destek ajansı bulan şirketler. Google'da yatırım destek ajansı diye ararsanız binlerce şirketle karşılaşırsınız. Eğer sizin bölgede referansı olan bir şirket bulabilirseniz daha kolay olur. Çünkü o yöredeki işletmelerin, şey, kamu kurumlarının nasıl çalıştığını daha iyi anlarlar ve yatırım destek bölgeleri dediğimiz bir usul olduğu için mevzuata daha uygun hareket ederler. İkincisi, kendiniz eğer bu süreci ilerletmek istiyorsanız ya kalkınma ajanslarına başvurmanızı öneriyoruz. İstanbul bu. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Trakya Kalkınma Ajansı, böyle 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 hangi ilin hangi kalkınma ajansı bölgesinde olduğunu söyler. Karaman, Konya, Mevlana Kalkınma Ajansı'dır, sitesi budur. İşte Kayseri, Sivas, Yozgat, Orta Anadolu Kalkınma Ajansı budur. Yani bütün illerin bağlı bulunduğu bir kalkınma ajansı vardır arkadaşlar. Bunların internet sitelerine giriş yapın. Daha sonrasında iletişim bölümünden bu şirketi kurmak isterken hangi mevzuat çerçevesinde olduklarınızı veya hangi desteklere sahip olduğunuzu mutlaka sorun. Bakın, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı iletişim adresleri bunlar. Destek ofisleri bunlar. Bakın, yatırıma destek ofisleri. Doğrudan Bitlis'in bu. Hakkari'nin bu. Muş'un bu. Van'ın bu. Bütün kalkınma ajanslarının iletişim kısmında bu bilgiler var. Kendilerini arayın. Acaba bir desteğimiz var mı? Böyle bir şirket kurmak istiyorum. Sermayem bu düzeyde. Her türlü potansiyeli değerlendirdim. Bu işi çok iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Yatırımım için bir destek var mı? Ki var. Unutmayın, var. Bütün bölgelerde. E, bu arada ülkemiz altı yatırım bölgesine çevrilmiş durumda ama bu yaşlı bakım merkezlerinin bir, iki, üç, dörtteki e, süreç dışarıda tutulmuş. Doğrudan beş ve altı ile başlıyorsunuz. Yani en üst sınırdan destek alma fırsatınız var. Bunu da unutmayın. Üçüncü, zaten bu iki dosyayı size vereceğiz arkadaşlar. Bu listeyi de size Word dosyasının içerisine ekleyeceğim. Mevzuat bilgi sistemini zaten ekledik. Bir de üçüncü bir usul var. Ben bu işe girmek istiyorum ama bir neyle karşılaşabileceğimi görmek istiyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun için de Çorum'da açılan özel huzurevi ve yaşlı bakım merkezinin ön fizibilite raporunu sizin için aldık. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından hazırlanmış bir dosya ve çok e, yani eski bir dosya değil. Şubat iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında, yani tüm yeni mevzuatlara uygun bir şekilde kurulmuş bir yaşlı bakım merkezinin ön fizibilite raporudur. Bunun içerisinde neler bulacaksınız? Bakın, sektörün tanımı, sektörüne sağlanan destekler, yatırım teşvik sistemi, e, bu tabii Çorum özelinde ve Türkiye'deki durum ve dünyadaki durum, yaşlı bakım evlerinin mevcut durumu, engelli bakım kuruluşları, bunların bakın şurada çok önemli bir süreç var. Kapasite ve talep tahmini. iki bin yirmi bir yılında hazırlandığı için önümüzdeki süreçteki durum da bunun için analiz edilmiş durumda. Sabit yatırım tutarı, geri dönüş süresi ve diğer tüm spesifik bilgiler. Bakın görüyorsunuz, inanılmaz. Bunların tamamını ücretsiz bir şekilde bu kaynaklar bölümünden bu dosyayı da hemen indirebiliyorsunuz. kırk beş sayfalık bir dosya. Bu iş son derece potansiyeli yüksek bir iş fikridir. Ülkemizin her yerinde de önerdiğimiz bir iş fikridir. Eğer değerlendirecekseniz tabii ki ön fizibilite raporuna da mutlaka göz atmanızı öneriyoruz. Ee, bu iş fikrini yaparken herhangi bir sorun yaşarsanız soru bölümünden bizlere yöneltebilirsiniz. Bir sonraki iş fikrimizde görüşmek üzere.